Selam, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir vlog çekiyorum. Ee, şu anda Ikea'ya gidiyoruz ve Ikea benim gezmeyi aşırı sevdiğim bir yer. E, bayağıdır da gitmiyorduk. Dedik bir gidelim dolaşalım, öyle birazcık dekoratif bir şeyler almayı planlıyoruz. Öyle almamız gereken çok büyük bir şey yok. Ama dolaşmayı çok sevdiğimiz için şimdi annemle Ikea'ya gidiyoruz.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh.
Bir ertesi günden selam. Şimdi size hızlıca neler aldığımı göstereceğim. Dün ben aslında bu kısmını çekmiştim ama hiç beğenmedim. Bu yüzden şimdi tekrardan size çekeceğim. Umarım siz de aldığım ürünleri beğenirsiniz. İlk olarak raflarla başlıyorum. Buradaki e, komodinimin üstüne aslında düz ve tek bir raf koymak istiyordum. Ama bulduğum bütün raflar böyle çok ağır ve kalındı. E, o yüzden ben de en ince bunu bulabildiğim için bunu tercih ettim. Bunun da boyu biraz kısa olduğu için iki tane bu şekilde asmayı düşünüyorum. Ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Ve fiyatı da ötekilere göre çok daha uygundu bu arada. İsmini de göstereyim. İsmi de bu. Ee, bir de bunların ayakları var. Ee, böyle iki tane, dört tane bu ayaklardan aldım kısacası. Ee, bu renk beyaz tercih etmemin sebebi de üstüne bir sürü bitki koyarak e, daha çok renklendirmeyi düşünüyorum. Çünkü ben bitkileri aşırı fazla seviyorum. Gelecekteki evimde de kesinlikle böyle bir sürü bitki olacak. Her yeri böyle botanik bahçesine falan <laughs> dönüştüreceğim sanırım. Şimdiden böyle başladım yavaş yavaş. Ee, aslında istediğim şey tabii ki de canlı bitki almak. Ee, ama hem Ikea'da çok fazla bu arada, şimdi göreceksiniz zaten, başka yerlerden de almak istediğim başka bitkiler de var. Ee, onlara da Koçtaş'tan falan bakacağım artık ya da buradaki botanikçilerden falan. Ee, bir tane ama yapay bitki aldım. Çünkü bilmiyorum, bence çok fazla böyle yapay yapay görünmüyor. Şu an kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama öteki bitkilerin yanına koyduğumda çok fazla yapay göründüğünü düşünmüyorum. E, o yüzden bir tane böyle bir bitki aldım. Bir sürü Ikea'da zaten bir sürü bitki var. Yapayı var, e, canlısı var. Bu yüzden yani bilmiyorum, bence çeşit olarak güzel. Aslında bir tane şey beğendim. Böyle aşağı doğru yaprakları inen, ne deniyor? Sarmaşık değil de, sarmaşık da olabilir, bilmiyorum şu an. Ee, öyle bir şey beğendim. Yine yapaydı ama o kadar böyle yapraklarına zarar gelmiş ki böyle üst üste kalmış hepsi. Bu yüzden böyle aslında rafın üstünde, üst rafta güzel olabilirdi ama yani bayağı zarar gelmiş. O yüzden onu alamadım. Ee, bunun adını gösterdim de adım bilmiyorum. Çok hoşuma gitti bu benim. Bir de buna vazo aldım. Bu vazo da e, koyu rengi de vardı bunun. Bir sürü yine orada zaten vazo çeşidi var. Ben bunu beğendim ve bunun adı da bu. Koyu rengi de vardı. Böyle daha fümemsi bir renk sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde bence bayağı güzel oldu. Şimdi canlı bitkilerime geliyorum. İlk olarak bir aloe vera aldım.
Hasıra da bu arada aşırı fazla, hasır da çok fazla ilgimi çekiyor ve çok güzel bence. Hasırın görüntüsü de çok güzel. Ve bitkiyle bence hasırı kombinlemek aşırı güzel. Bu yüzden böyle bir saksı aldım. E, ve aloe vera. Çok güzel görünmüyor mu? Çok güzel bence. Bunu aşırı sevdim ya böyle. Evet, öteki bitkimize geçelim. Bu da da yine aynı hasır saksıyı aldım. Bu da böyle bir bitki. Bu da canlı. Bunun ismi de, size şimdi bunu dökmeden göstermeye çalışacağım. Başka bu arada e, hasırımsı e, şey vardı. Saksı falan vardı. Bence en güzeli buydu. Bilmiyorum, ben en çok bunu beğendim. Bu da bu şekilde. Ben, bence bayağı güzel. Bu arada şunlar tabii ki ayrı satılıyor da şimdi çıkaramayacağım. Çünkü artık suladım, yerleştirdim falan. Bu yüzden her yere toprak yapmak <laughs> istemiyorum. Ee, ve kaktüs aldım. Kaktüsler bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Bence çok tatlılar. Büyük kaktüs falan da vardı bir sürü ama ben bu küçükleri tercih ettim. Bu şekilde bunlar üçlü olarak satılıyordu. Bu vazolarının rengi aşırı güzel bence. Ee, vazosu pembe olan da vardı bu arada. Ama ben bunu daha çok beğendim, bu rengini. Ve kaktüslerin şekilleri çok güzel değil mi şu falan. Bayağı beğendim ben bunları da. Üçlü bunlar da. Bunun da şöyle bir kutusu vardı. Gördüğünüz ismini. Ve son olarak bir de mum aldım. E, mumları da aşırı seviyorum ama bana bir muma iki yüz lira vermek, bu Zara Home'da, H and M Home'da falan böyle yüz, yüz yirmi, iki yüz lira falan bana çok saçma geliyor. Bu yüzden bulabildiğim en uygun fiyatlı mumlar genel olarak Ikea'dan. Ee, bir tane bunun küçük boyu var bende, böyle yeşil. Onu da zaten rafa koyduğumda görürsünüz. Ee, bir de böyle büyük, daha büyük bir mum aldım. Ee, çok güzel kokuyor bu arada. Çok güzel. <laughs> Benim bayağı hoşuma gitti. Rengi falan da bence çok güzel. Bu şekildeydi aldığım ürünler. Videoyu burada kapamayacağım. E, çünkü birkaç tane daha almak istediğim ürün var ve almak istediğim bitki var. Ve burayı yaparken de size çekmek istiyorum. Bu yüzden şimdilik kapamıyorum. E, bugünlük kapıyorum videoyu. Sizin için iki <laughs> saniye sonra, benim için de birkaç gün sonra, bilmiyorum yani. Belki de iki hafta sonra tekrar bir şeyler alacağım ya da haftaya ya da bugün. Hiçbir şekilde bir fikrim yok bu konuda. Bu yüzden sizin için iki saniye sonra, benim için de birkaç gün sonra görüşürüz. Evet, şu anda bir botanikçideyim ve iki tane bitki aldım. Ee, bir tane aslında almak istiyordum da bonsai istiyorum ama burada yok. Çok büyük var. Ee, o yüzden onu sonra Koçtaş'a falan bakarız. Bir de saksı falan bakmamız gerekiyor ama çok güzel bir Atatürk çiçeği aldım. Bir de aşk merdiveni. Çok güzeller. Eve gidince zaten gösteririm.
Biz eve geldik. Şimdi size hızlıca aldığım iki tane bitkiyi gösteriyorum. Ee, bir bonsai de istiyorum. Bunu sanırım orada söylemiştim ama bulamadım. Onun için yarın Koçtaş'a gideceğiz. Aynı zamanda aldığım bitkilerin saksısı da alamadım. Bulamadım orada. O yüzden bir de Koçtaş'tan saksı da alacağım. İlki bu. Bu e, aşk merdiveni. Çok güzel değil mi? O kadar güzel görünüyor ki çok sevdim bunu. Ee, öteki de Atatürk çiçeği.
Bunun da renginin güzelliğine bakar mısınız? Anladığım kadarıyla ara ara e, yaprakları kırmızı oluyormuş. Mesela bunlar daha böyle bordomsu renkler. Değişiyormuş sanırım ara ara. Çok beğendim bunu da. Ama saksıları yok. Saksı bulamadım şimdilik onlara. Henüz nereye koyacağımı bilmiyorum. Çünkü henüz raflar takılmadı. Rafları cuma günü takacağız. Ee, buraya da bir tane sehpa koydum. Bunun üstüne koymayı planladıklarım da var. O yüzden şu anda tam karar vermedim. Raflar takıldıktan sonra sizlerle birlikte karar veririz diye düşünüyorum. Bir de size şunları göstereyim. Bunların da fotoğraflarını değiştirdim. Bence odaya çok daha fazla uyum sağladı. Zaten çerçeveler vardı önceden hatırlıyorsanız. Bence böyle çok daha hoş oldu fotoğraflarla.
Sonunda beklediğim Sosyopix siparişim geldi. Pazar günü istedim. Bugün günlerden cuma, tam sınavdayken geldi. Sonra ben o kadar bekledim, işte sınavım bitti, derslerim bitti. Tam sizinle böyle birlikte açalım diye teneffüste falan açmadım. Sonra birlikte açtık aslında biz bunu ama e, Efe'nin bütün sesi benim odama gelmiş. Her zamanki gibi. Bu yüzden şimdi başka en uzak odaya geçtim. Şimdi size göstereceğim. Çok beğendim ben. Ve kutulaması falan da çok güzel ve kısa sürede geldi bence. Ben otuz beşli polo kartlarını söyledim bu arada. İlk açtığımızdaki görüntüsü bu. Yani o kadar güzel yani bir paket ki bu. Çok güzel, çok güzel. Bunu en son göstereceğim. İçinden böyle e, ürünlerin ile fotoğrafının hashtag ile paylaşırsan işte Sosyopix hashtag ile on T L indirim kazanıyorsun gibi bir şey gelmiş. Böyle bir sanırım bu masa üstüne falan e, kar, böyle resmini koymak için olan bir şey. Burası ıslak. Evet. Bir de bir sürü güzel sticker ve o kadar güzel ki ben yeni ajanda aldım. Bir önceki vlogumda göstermiştim. Ve onları da bol bol kullanacağım. Çok güzeller. Göremiyorsunuz tam ama e, şeyler mesela şu şekilde. Çok güzel. Aşırı beğendim bunları da. Ve fotoğraflara gelelim. Normalde bu bu şekilde böyle başka bir şeyle sarılıydı. Burada mı o bilmiyorum şu an. Ama dediğim gibi açtım daha demin, o yüzden. Arkadaşlar o kadar güzeller ki fotoğraflar. Ben fotoğrafları aşırı fazla severim bu arada. Yani fotoğraflar bence bilmiyorum, keşke Polaroid fotoğraf makinem falan olsaydı ama böyle çok daha uygun fiyata geliyor. Dediğim gibi bunlar otuz beşli polo kartlar olarak geçiyor. Siz de gidip bakabilirsiniz. Çok beğendim. Hepsini inceleme fırsatım olmadı. Çok güzeller. Bunları asacağız beraber. Size en son kamerayı cuma günü açmıştım. Bugün günlerden çarşamba ve aradan yaklaşık bir hafta <laughs> falan geçti. Ve ben o bir haftada ne e, fotoğrafları yapıştırdım, ne saksı almaya gittim, ne rafları <laughs> taktım. E, birazcık Üşeniyorum. Aslında üşenmiyorum da yani çok fazla ödevim vardı. Hafta sonu pazar günü gece on bire kadar falan ödev yaptım. Öyle olunca bu haftanın ödevleri bu sefer birikmesin diye e, çalışmaya başladım derken e, şu an hatta bu video bittiği gibi gidip ders çalışmaya başlayacağım. E, bu fotoğrafları asmaya üşenmemin sebebi de aslında çok hevesliyim <laughs> bunları asmak için. E, arkalarına patafix yapıştırmam gerekiyor. Çünkü ipe falan asmak istemiyorum. Aslında böyle jut ipi deniyor. Öyle bir ipim de var. Ona mı assam dedim de sonradan vazgeçtim. Böyle mandallarla asıyorlar ya. E, şu kadarına asmadım. E, şey patafix yapıştırmadım. Bunları da hızlıca yapıştıracağım. Sonra buraya asacağız. Artık saksı almaya da bu arada tam böyle çıkacağız. Tam evden çıkacağız ama ben sonra üşeniyorum. İşte diyorum neyse dinleneyim dışarı çıkmak yerine falan diyorum. Hep böyle erteledim yani. Yaklaşık üç gün öyle oldu. Ee, o yüzden inşallah yarın ya da ondan sonraki. Yani bu hafta içinde inşallah halledeceğim. Çünkü sonra sınav haftam falan gelecek. dokuzunda sınavlarım başlıyor. Ve sınav haftam falan gelirse her şey çok daha <laughs> fazla kalır. Bu yüzden o zaman kadar her şeyi tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi hızlıca şu fotoğrafları da patafixleyip şu duvardaki e, Dreamcatcher'ları çıkarıp bunları yapıştıracağım. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. Saksı bakacağız. Rüz- Tamam.
Beni de basıcı yaptın ama.
<laughs> Şimdi Rüzgar da videoda olmak istediği için o da var şu an yanımda. E, eve geldim ama ben dışarıda hiçbir şey çekemedim çünkü elimizde bitkiler falan vardı. Bitkileri de götürdük ki saksı boyutunu görebilelim diye. E, size hızlıca onları göstereceğim ve saksı bulmakta aşırı zorlandım. Hem Koçtaş'a hem Migros'a baktım. Bulabildiğim saksılar, yani en iyilerini almaya çalıştım.
Iı.
Ne yapıyorsun kız? Işığı bozdun sanki.
Iı.
<laughs> İyi, tamam iyi böyle.
Ay iyi.
İlki şey değme de sallanmasın. İlki bu aşk merdivenine bu saksıyı aldık.
Iı. Ay.
Düz, beyaz. Çek bakalım elini görsünler.
Dokunsak ne olur?
Yani bu küsüyormuş sanırım dokununca. <laughs> Daha demin var ya, daha demin şunun şeyi tam gözüme girdi.
Dokunduruyorsun.
Şu yukarıda şu çubuk var ya.
Ay.
Dikkat edelim. Bu böyle düz beyaz bir saksı. Ee, ben bunu bayağı beğendim. Bu güzel. Öteki Ne?
Öteki de güzel bence. Ben beğendim.
Güzel mi? Öteki de bu renk. Daha farklı bir renk bakmak isterdim aslında.
Bayağı da hafif.
Evet, bu çünkü plastik. Öteki gibi değil. Ve bu kırmızı olduğu için bitki böyle aşırı renkli bir şey istemedim.
Atak.
Beyaz da bulamadım. İşte siyah bulamadım. Bulabildiğim en böyle şey renk buydu. Ve bence güzel duruyor. Ben bunu sevdim.
Üzülüyorum, bir tane daha seninle bu vardı sanki.
Yok, bu bu. Bunları yeni almadım zaten. Sadece saksıları yeni aldım. Burada duruyordu ya bu.
He.
Anladın mı?
Anladım.
Ee, bunu da Migros'tan aldım. Ötekini de Koçtaş'tan aldım. Koçtaş'tan aldım. Ben bilmiyorum. Bence böyle güzel oldu. Çünkü turuncu falan vardı. Ben dedim ki hani çiçeği zaten kırmızı, turuncu böyle daha şey bir renk istedim. Dikkat çekmeyen. Hani saksı çok dikkat çekmesin istedim.
Ee, arkadaşlar bu arada şöyle bir taktik bulduk biz. Ee, babamla videoda gördük. Yani bir tane adam video çekmiş. Ee, hayalini oraya yazıyorsunuz. Ondan sonra suyun altına koyuyorsunuz bir kağıdın e, üstüne. Ondan sonra e,
E anlat da öğrensinler.
ondan sonra su ondan sonra dua ediyorsunuz suyun içine doğru. Ondan sonra suyu içiyorsunuz.
Gerçek mi oluyormuş?
Olursa oluyor.
Kapayabilirsin. Bu kadar da aldığım şeyler.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start.
Sonunda odayı tamamladım. Bayağıdır bu rafların takılmasını bekliyordum ve sonunda dün akşam takıldı. Çok mutluyum. Arada bazı sorunlar çıktığı için bayağı gecikti yani. İki aya gittikten sonra bir ay falan geçti <laughs> diyebilirim size. Ama odanın son halini ben çok beğendim. Bilmiyorum, bence böyle yeşillikler, bitkiler falan çok güzel oldu. Ben bayağı sevdim. Ve ranzam kırıldı bu arada. Efe yatakta zıplıyordu ve ben onu ısrarla zıplamamasını <laughs> söyledim. Ve beni dinlemedi ve kırıldı. Ee, bu yüzden benim alt yatağım vardı böyle alttan çekmeli. Onun üstüne şimdilik koyduk. Onu da yaptıracağız inşallah bir ara. Ee, ama şimdilik böyle duruyor. Onu siz normal benim ranzammış gibi <laughs> hayal edin. Ee, hızlı bir şekilde şimdi odanın son halini göstereceğim.
Ve daha fazla videoyu geciktirmek de istemiyorum. Hemen bugün videoyu yüklerim. Şimdi siz odanın son hali.
Evet, bu taraftan başlayalım. Buraya bir tane böyle bir bitki koydum. Bu evde vardı. Arada bunu çıkartıyorum çünkü bazen çok kalabalık geliyor. Arada geri getiriyorum ama genel olarak seviyorum. Bu tarafta da aslında Ikea'dan, e, Ikea'ya gittiğimde aklımda böyle bir şey yapma fikri yoktu. Yani buraya böyle bir şey koyma fikri. E, sehpamın üstüne bu Atatürk çiçeğini koydum. Zaten böyle planlamıştım. E, burada böyle Ikea'dan daha önceden aldığımız bir e, raf arası düzenleyicinin üstüne de daha önceden Migros'tan aldığım sukulentleri koydum. Size göstermediğim üstüne de bonsai almıştım ben. Saksısı şu anda kırmızı, böyle iç kısmı gördüğünüz gibi kırmızı. Ee, orayı ben boyayacağım çünkü hoş görünmüyor bence. Ama şimdi de dediğim daha fazla bekletmek istemediğim için ee, böyle şu anlık. Burada da bardak altlıkları falan var. Buraya gelelim. Evet, buraya böyle bir ışık koydum. Bu zaten daha önceden bizde vardı. Sadece Efe ile benim odamın arasında duruyordu. Şimdi odama getirdim bunu. Ve buraya böyle bir boyundan büyük yapay bir ağaç koydum. Altta da kablo topluluğu var. Çok kötü ama yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Normalde ben buraya canlı kocaman bir bitki getirmiştim. Ama e, zamanla o böyle bitki biraz daha e, büyük ve şey olduğu için, yani bunun boyundaydı ama kenarlara falan çok değiyordu. Ben de dedim bitkiye yani yazık burada tıkıştı, sıkıştı. Bu yüzden kaldırdım onu. E, onun yerine böyle bir zeytin, yapay zeytin ağacımız vardı. Bunu getirdim ve bence çok gayet canlı görünüyor. Bilmiyorum, ben bayağı seviyorum bunu. Normalde hani bunu getirmek gibi planım yoktu ama o ağacı çıkardıktan <laughs> sonra çok boş geldi gözüme ve bunu da çok sevdim. Direkt bunu buraya koyayım dedim. Çünkü yeşillik görmeye alıştım burada. Ee, bazılarınıza saçma gelebilir, odanda niye ağaç var diyebilirsiniz ama ben aşırı sevdim. Bu yüzden yapabileceğim bir şey yok. Ben çok sevdim. Evet, bu kısma geldiğimizde zaten yine göstermiştim. Bu şekilde fotoğraflarını değiştirdim ve buraya da e, fotoğrafları kaldırıp tek bir Dreamcatcher astım. Bunu da kendim yapmıştım. Bunu. Buranın son hali böyle oldu. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Buraya belki daha sonra bir otuz beş tane daha fotoğraf söyleyip bu fotoğrafları daha da büyütebilirim. Dediğim gibi şu anda ranzam yok ne yazık ki. Bu şekilde duruyor. Ama benim bayağı hoşuma gitti ve fotoğrafları çok seviyorum zaten. Buraya da bu iki Dreamcatcher'ı koydum. Böyle koymuştum hani zarar gelmesin diye. Sonra burada kaldı ve kötü görmediği için yani sevdim ben burada. Bu yüzden burada, bunlar burada kaldı. Ee, buraya da dediğim gibi iki tane raf astım. Ee, üstüne daha önceden işte birlikte aldığımız, Ikea'dan aldığımız ya da daha önceden kendi elimde olan e, bazı süsleri koydum. Bitki ve süsleri. Burası da aynı şekilde.
Ee, ve buraya da normalde ben bu aşk merdivenini de raflara koymayı planlamıştım ama rafların eni çok e, büyük olmadığı için çok fazla duvara değiyordu yaprakları. Ve şey diye duydum, ne kadar doğru bilmiyorum ama aşk merdivenlerinin yaprakları e, herhangi bir yere değince küsüyormuş ya da bir insan dokununca e, böyle büzüşüyormuş. Bu yüzden bu şekilde e, aşağıya koymaya karar verdim. Burada da e, daha önceden yine Migros'tan almıştım. Bu var. Ve e, arkadaşımın doğum gününde aldığı Harry Potter'lı şeyler var. E, kar küresi ve böyle kutunun içinde. Bunun içinde bu arada şey var. <laughs> Bardak. Ama ben bunu asla kullanmaya kıyamıyorum ve bu şekilde duruyor. Bunu da böyle koydum. Evet, sonunda odayı size de gösterdim ve artık burada videoyu bitireceğim. Zaten <laughs> önceki, öteki videolarıma göre çok daha uzun bir video oldu. Ee, bazılarınıza çok karışık gelmiş <laughs> olabilir bu arada ama ben böyle seviyorum. Ee, böyle boş duvar kalmasını çok sevmiyorum. Neden bilmiyorum ama boş duvar gördüğüm gibi oraya bir şey yapıştırasım <laughs> geliyor. Ee, o yüzden ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya istek videolarınızı yazarsanız da çok sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Size bir şey söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Hızlıca söyleyeyim. E, iki alışverişimde gösterdiğim bir tane bitki şu anda yok. Çünkü o size ben video yükleyene kadar tüm yapraklarını döktü. Yani bir ayda tüm yapraklarını döktü. Nedenini tam anlayamadım. E, araştırdım ama yani anlamadım. <laughs> Ve bir çözüm bulamadım ona. Ve tüm yaprakları tek tek günde böyle iki üç yaprak gide gide gitti. O yüzden şu an odamda değil. E, bunu da burada söylemek istedim. Tekrardan görüşürüz.